Birer maaş alsınlar diye verdiğim mücadele sonunda bir noktaya geldi. Bir noktaya geldi.
Noktada emeklilere verilen destek devede kulak.
Emekliler için artık bir şey söylemeyeceğim. Çünkü emekliler için söylediğimi hiçbir siyasi partinin genel başkanı söylememiştir. Ta en baştan beri Ramazan ve Kurban bayramlarında birer maaş alsınlar diye verdiğim mücadele sonunda bir noktaya geldi. Bir noktaya geldi. Şimdi yine ısrar ettik ya emekliler geçinemiyorlar. Emekli Derneği'ni ziyaret ettiğim zaman cebimden iki yüz lirayı çıkardım. Bu iki yüz lirayla ancak siz yirmi simit alabiliyorsunuz. yirmi simit. En büyük banknot düşünebiliyor musunuz? yirmi simit alabiliyorsunuz. Paranın değeri bu kadar düştü. Tabii kamuoyunun da desteği var sağ olsunlar. Diğer kesimlerin de desteği var emekli geçinemiyor diye. Ve emekliye sonunda dediler ki beş bin lira ikramiye vereceğiz. beş bin lira. Ama çalışan emekliye vermeyeceğiz. Böylece ilk kez bizim tarihimizde emekliler de ayrımcılığa tabi tutuldu. Çalışan emekli, çalışmayan emekli. Şu soruyu sormuyorlar. Emekli niye çalışıyor? Hangi gerekçeyle çalışıyor? Yeteri kadar aylık vermiyorsun. Bu adam perişan vaziyette. E nasıl olacak? Geçinemiyor. E çalışacak. İkramiye vereceğim. Çalışanı cezalandıran bir modeli inşa ettiler şimdi. Biz, bu da bizim Cumhuriyet tarihinde bir ilktir değerli arkadaşlarım. beş bin lirayı böyle çok büyük bir para olarak da kimse görmesin. Ona da baktım. beş bin lirayla ancak beş yüz tane simit alıyorsunuz. O kadar yani. Eğer kahveye gidip çay içecekseniz üç yüz otuz tane çay parası. Başka da bir şey değil. Dolayısıyla bu ancak olsa olsa bir ay, bir buçuk ay idare eder. Ondan sonra emekli gene eski pozisyonuna dönmüş olur. Burada bir şey sormak isterim iktidar sahiplerine. Emekli ne demek? Onu bilmemiz lazım. Emekli genç yaştayken çalışan, alın teri döken, primini ödeyen, vergisini ödeyen, ülkenin kalkınmasına katkıda bulunan, yaşı yasalara göre uygun olduğunda da emekli olan, emekli olduğu zaman da insanca yaşayabileceği bir geliri elde etmeyi hak eden kişi demektir emekli. Nerede olur? Almanya'da olur, Norveç'te olur, Güney Kore'de olur, Amerika'da olur. Dünyanın pek çok ülkesinde emekli böyledir. Çalışır, üretir, alın teri döker, kazanır, vergisini, sigorta primini öder. Ey devlet, benim ödediğim sigorta primini çalıştır, emekli olduğumda da benim hak ettiğim aylığı bana ver der.
Ama emekli olduğu zaman emekli sefalet aylığına mahkum edilir. Bizim geldiğimiz nokta e, Türkiye'de maalesef budur. Avrupa'da emekliler yaz tatillerini dünyanın değişik ülkelerinde geçirirler. Bizdeki emeklilerin ise böyle bir şansı maalesef yoktur. Dul ve yetimlere ne verilecek onu bilmiyorum ama dul bir kızın aldığı, yetim bir kızın aldığı aylık bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Onun da bilinmesini isterim. İşin özeti ekonomide diyorlardı ki iki bin yirmi üçte Ay'a gideceğiz. Öyle bir noktaya geldik ki Ay'dan falan vazgeçtik. Artık markete bile gidemiyoruz. Geldiğimiz nokta budur.
Emeklilerle ilgili Sayın Genel Başkanımız e, Temmuz ayı itibariyle emeklilere özellikle seyyanen beş bin T L zam yapılması hususunda bir çağrıda bulunmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı dün kabine toplantısı sonrasında emeklilere bir defaya mahsus beş bin T L vereceği yönde bir açıklamada bulundu. Emekliler sadaka istemiyor. Emekliler hakkını istiyor. Şu an en düşük emekli maaşıyla bir emeklinin bırakın geçinmesi, kirasını ödemesi bile adeta imkansızdır. Sosyal güvenlik sistemi niçin var? Eğer on yıllarca prim ödemiş bir çalışanını emekli olduğu zaman insan onuruna yaraşır bir ücretle geçimini sağlamaya imkan vermiyorsa o sosyal güvenlik sisteminin sorgulanması gerekiyor. Bugün emekliler artık geçinemediklerini bas bas bağırıyorlar. Önce Temmuz ayında bir iyileştirme yapılacağı, sonra Ekim ayına sarkıtılacağı ifade edildi. Ama gelinen noktada emeklilere verilen destek devede kulak. Bu ülke on yıllar boyunca milletine, memleketine hizmet etmiş emeklilerin geçimini sağlayacak bir ücreti vermeye muktedir bir ülkedir. Emeklilerimizi bu hayat pahalılığı içerisinde, bu enflasyonist ortamda daha fazla ezdirmenin alemi yoktur. Formüller bulunur, gerekirse yeni kaynaklar tespit edilir ama emeklilerimiz açlığa ve çaresizliğe mahkum edilmez.